Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle oynadığımız oyun adı bu oyunlarım var, seçeceğim. Bu. Worm Zone. Hı. Evet. Böyle yemek yiyip büyüdüğümüz bir oyun diyecektim ve de anında yok oldu. Yeniden. Hop. İlk defa oynayacağım.
Abi iyi oyna. Yani egzersiz oyna, egzersiz.
Merak etme, güzel oynayacağım. Oynadığımız oyun çok güzel olmalı. İyi mi güzel mi daha bilmiyorum. Ama umarım beğenirsiniz. Bir de beğenirsiniz derken kanalıma abone olmayı unutmayın. Aslında ben insanlar videomu beğensin diye çekmiyorum. İnsanlar eğlensin diye çekiyorum videolarımı yani. Eğer beğenmezse ise canını sağ olsun, ne diyeyim. Daha yeni oynadığım için biraz kötü olabilirim.
Abi anarşik oyna, anarşik. Ya, yani kafanı güzel tut.
Birisi ne diyorsun? Bir dakika, kamera. Bundan nasıl çıkacağım ya ben? Ha, tamam. Tekrardan oynuyoruz. Bu sefer ölmeyeceğim. Kumandayla oynaması çok zor ya. İnternette kumandayla.
Benim kulam var.
Buna oyun kumandası diyorlar. Ben yani pek öyle para verip bir şey almadım. Hatta kablo aldık. Biz kabloya bağladık internette televizyon. Yani pek öyle bir şey yok.
Oho. Ay.
Kazanacağım. Bu sefer ölmeyeceğim.
Abi ilk defa varım. Abi o da senin gibi. Onun.
Bir dakika. Şu anda ölmemeye çalışıyorum. Ölmemek için böyle yapacağım.
Sen... Ya adam cülülük adamlık almış. Cülülük adamlık.
Yuh, buralar su almış. Buralar su su. Abi burası köprü.
Evet, sanırım ölmeyeceğim. Allah ya. Keşke ağzımı açmasaydım. Niye ağzımı açtım zaten? Çok kötü oldu. Vallahi ben oyun bence güzel diyorum. Siz de artık yorumları yazarsınız. Oynadı Worm Zone. İsteyenler yüklesin. Muhteşem bir oyun. Söyleyin, ben internette, televizyondan ve kumandadan oynadığım için gerçekten nasıl oynanıyor bilmiyorum yani. Şu an ben çok rahat oynuyorum. Tamamdır. Hop bir dakika. Allah.
Abi ona çarpmadan.
Ne yapayım Deniz, oyun çok zor.
Evet abi. <laughs>
Öf ya.
Bir de ben deneyeyim.
Atla atla.
Akla akla ak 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 ak. Akla.
Atla.
Allah Allah.
Oyun ücretsiz olduğu için çok reklam gösteriyor. Tövbe tövbe. Ya kardeşim daha fazla reklam göstermeyin. Tamam devam. Tamam. Devam.
Abi küçük ol küçük.
Deniz'cim videodayız şu an. Bu arada videoya 1000 like gelirse diğerki yerde yüzümü göstereceğim diğerki videoda.
Bir tane
Hı. İşte oyunda birisini öldürürseniz you killed diyor. Yani birisini öldürdünüz. Pek İngilizcem yok ama. Sanırım öyle bir şey. Killed ve you nedir biliyorum.
Sence öldürür müyüm hepsini?
Sen öldün abi mesela. Mesela.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Mesela.
Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.